Of ya, keşke dışarıya çıkabilsem.
Ay bir bakayım kızım ben annen uyumuş mu?
Ya baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle kızım yani.
Ben bir kere küçücükken kaçırıldım. Şimdi nasıl kaçırsınlar? Bir ısırırım kaçarlar.
Hayır kızım sen hala benim gözümde bir küçüksün, tamam mı? Ben annene bakayım.
Uf baba ya, 18 yaşına geldim.
Kızım yok artık. Daha yaşını mı bilmiyorsun? Sen 12 yaşındasın yani, abartma, çok da büyük değilsin.
Baba sen de abartma, 16 yaşındayım ya.
Kızım 12 yaşındasın, 6. sınıfsın sen. Allah Allah.
Of ya of. Baba bir şey söyleyeceğim. Küçükken ben topumu kaçırmıştım. Onları onu alıp evime geri dönecektim. Ne yapayım yani?
Ama kayboldu.
Nasıl kaçırılayım?
Kızım zaten dışarıda korumalar var, tamam mı?
Şimdi. Of ya.
Ben bir annene bakayım uyumuş mu ya?
Of ya. Of.
Hı, tamam ben de yatarım birazdan hayatım.
Canım çok sıkılıyor.
Ay.
Of, dolabı kapatayım.
Kızım zaten senin
Yapmayacağım ben baba.
şimdi zaten yatmayacağız. Annen işten geldiği için yorgun. Neyse. Ben de birazcık telefona bakayım.
Baba hep telefonuna bakıyorsun. Bari benimle ilgilen.
Kızım. Söyle bakayım neyinle ilgileneyim?
Bitti zaten pizza. Baba canım çok sıkılıyor evde ya. Sen de abartıyorsun.
Kızım Allah Allah, senin sabah zaten bir saat dışarı çıkma hakkın var. Ne abartıyorum ben ya?
Of baba ya. Of of of. Bıktım abi. Bir saat ne ya? Bir kere özgür bırakmıyorsunuz beni. Bari yanımda dur bari.
Aa. Hadi uyku vakti ya.
Yanımda dur, birlikte çıkalım.
Tamam kızım, ışıkları kapatıyorum ama.
Hayır baba. Ben uyumayacağım.
Kızım. Kızım.
Coca-Cola içeceğim. Öyle yatacağım.
Tamam sen bilirsin.
Sen gününü görürsün.
Lambaları da kapat da yani çok elektrik harcıyorlar.
Sen gününü görürsün. Sabaha kadar oturacağım. Sabaha kadar. Aç şunu. Ben sizi bir korkutayım.
Biz uyuyoruz, iyi uykular, sen de yatarsın.
Tamam baba. Şundan bir içeyim neyse. Hemen şu babamı da korkutayım. Baba sen odanda mısın?
Kızım yatıyorum.
Nerede bakalım babamın odası. Ev çok büyük ya, bulamıyorum. Allah hemen. Ama korkutma vakti.
Ay bu ışık ne be? Kızım ne yapıyorsun?
<laughs> Baba.
Derhal odana. Derhal odana.
Hayır baba.
Tamam ben bu duşa gireceğim yatmadan önce.
Bıktım zaten ya. Şu telefonumu kutusu da bitti zaten. Of. Şu telefonumda gezineyim. Ah, telefonumu aldım.
Dıdıt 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 dıdıt.
Ay çıkart.
Dıdıt dıdıt.
Ay kanka ne oldu?
Biliyorsun saat geç oldu ama kusura bakma rahatsız ettiysem tekrardan özür dilerim canım benim. Berencim bak kankacığım.
Ne?
Babam karavan aldı. O karavanla yeni bir tane kamp yeri açılmış şehirde. Babam oraya birlikte gideriz dediğim halde sen de ailenle sonra birlikte gidelim. Zaten hemen kaykay sürme yerinin yanında. Sen bilmiyorsun.
Ben küçükken kaçırıldığım için babam beni artık bir saatlik dışarıya çıkarıyor.
Biliyorum. Ya bir sorsan annene sor. O iyi kadın. Bence annene sormalısın. Annen çok iyi bir kadın.
Annem babamdan daha berbat.
Uf ya. Yine de bir izin iste. Bence şansını dene.
Annem işte olmasa kanka zaten bir saat bile çıkamayacağım.
Neyse izin alırız bak. Ama hemen çok yakın olduğunu söyle. Okulun yanındaki kaykay pistinin yanında da bence öyle izin verirler ya.
Kaç günlük bari?
Karavan. İstediğimiz zaman canımız sıkıldığında geliriz ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Karavanımız var.
Bana artık yettim. Artık ya izin vermezseler evden kaçacağım.
Kaçarız. Ama kanka öyle full kaçma değil. Yani sadece kamp için çıkacağız.
10 günlük bir haftaya. Bir hafta 10 gün yani.
Evet. Tamam kapatıyorum kanka, sen izin istemeyi dene.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Ay su içeyim bakayım. Aa kızım sen hala uyumadın mı? Televizyon mu istiyorsun bakayım meleğim?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki de söyle kızım, dur ışığı açayım. Çok karanlık.
Baba ama sakın babama söyleme, tamam mı? Babam yakar çıramı.
Sesini kısayım bir telefonu.
Hani sen beni babamla beni bir saatlik dışarıya çıkarıyorsunuz ya.
Tamam söyle. Evet.
Yani sen işte olmasan hatta bir saat bile çıkamayacağım. Neyse bu çok önemli bir konu değil. Şimdi benim kankam var ya bildiğin gibi Ayşe.
Evet kızım çok iyi bir.
Onunla
Yalnız Ayşe değildi ya onun adı. Neyse. Hangi arada değiştirmiş? Neyse.
işte Ayşe diye ben Ayşe diyeyim bana diyor ya anneciğim. Şimdi anne onların babası onlara karavan almış.
Ha, tamam.
Şimdi kaykay yerinin orada bir tane kamp yeri varmış.
Vay güzel. Yeni mi açılmış kızım? Ben hiç duymadım öyle.
Yeni açılmış.
Ha tamam.
Bir hafta 10 günlük gidebilir miyim? Lütfen bak, özel şoförlerim de kalır yanımda.
Hayır kızım. Kesinlikle olmaz. Derhal odana yat. Uyu. Hayır öyle bir şey kabul edemem.
Tamam anne. Siz gününüzü görürsünüz. Ben evden kaçayım da. Hatta bir hafta 10 gün değil. Size akıllılık olsun bir ay kaçayım.
Kızım sabah... Kızım ben gececiyim biliyorsun, işe gidiyorum.
Efendim. Tamam. Hemen kankamı arayayım. Dı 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 dı.
Alo kanka.
Açmış.
İzin verdiler mi?
Hayır.
Ne? Uf ya.
Ama aklımda çok güzel fikir var. Onları akıllandırmak için sence ne yapacağım?
Ne yapacaksın ben bilmiyorum.
Bir hafta 10 gün değil kanka, tabii sen izin verirsen sen de kalmama.
Bir ay sizde kalacağım veya 2 ay sizde kalacağım. Onlar gününü görsün. Artık beni salmamak neymiş gününü görsünler.
Kızım bence bir ay 10 gün tabii ki de kal. Bizim için sorun yok da. Kabak bizim başımıza patlarsa ne olacak?
Yok yok, ben dedim siz akıllanın diye derim.
Tamam ya, sorun yok zaten biz de istediğin kadar kalabilirsin yani.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Bay bay. Bu arada hadi bakalım uyuyalım.
Tamam. Tamam canım benim, bay bay.
Piş. Piş. Bir gün sonra. Ah, sabah olmuş, kalkayım. En iyisi kankamla birlikte kaçacağız bu evden. Şimdi babam evde. Babam duyarsa benim çıramı yakar. Heh, bakayım bir çalıyor mu? Dı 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 dı.
Aa, çıkırt.
Alo kanka.
Alo? Efendim kankacığım.
Şimdi sen babama diyeceksin ki ben size gelebilir miyim yani?
Ne diyeceğim?
Bir saniye kanka. Ha, evet ben Beren'i görmek için gelmiştim. Beren'le birazcık bir şeyler konuşacaktık diyeceksin.
İzin verir mi?
Sonra biz de izin verir, o kadar da değil yani.
Ha, tamam.
Sonra ilk garajdan kaçmayı deneyeceğiz. Eğer onda da izin vermezlerse çok iyi bir fikir biliyorum. Akif amca diyeceğim. Babam bana bu sefer bir güncük izin verdi dışarıya çıkmama diyeceğim ve o da kesinlikle izin verir. Çünkü babamın yaptığını dinlemezse maaşından kırıyor veya işten atıyor. Babam bir kere onu arada bir atıp çıkardı, atıp çıkardı. Sence mantıklı mı?
Bu fikir aklıma yattı.
Görüşürüz, bay bay. Işıkları açmam lazım.
Tamam canım benim, görüşürüz.
Görüşürüz. İnşallah bu fikir işe yarar. Hemen ışıkları aç. Aa, bak bir şey söylemeyi unuttum. Dı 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 dı.
Ay çıkırt. Kankacığım ne oldu?
Ay kanka şeyi unuttum. Sen şimdi gelsene.
Hemen geliyorum zaten, hazırlandım şimdi. Zaten o kadar da büyük hazırlık değil. Ama sen çantanı hazırladın değil mi? Kamp için.
Hı hı, hazırladım hazırladım.
Tamam, ben o çantayı gizli belli etmeyeceğim. Evde şu an geliyorum. Kapa kapa. Ding dong.
Ha, hemen gel. Hoş geldin Elif. Ay pardon, Nazlı, hep karıştırıyorum.
Evet, bir sürü arkadaş var okulda. Ha, hoş buldum kanka. Beren nasılsın? İyi misin?
Hoş buldum da şimdi git babama söylesin.
Tamam tamam, bekle hemen söyleyeyim. Akif amcacığım nasılsın? Ben de çok iyiyim. İşte yani ben de Beren'i görmeye gelmiştim. Bayağıdır görüşmüyorduk yani. Okullarda biliyorsun birazcık tatil oldu. 15 tatil.
Nazlı gel gel.
Tamam ben görüşeyim onunla bir.
Gel şimdi buradan çantamı hızlı alayım. Sen beni bekle. Hadi alıyorum. Gidiyoruz. Ben bilerek bavul aldım. Nazlı sana bir şey söyleyeceğim.
Ha bizde de söyle Beren.
Artık zaten Akif amca da bıkmıştı. Bana çok acıyordu. Keşke bu kız dışarıya çıkabilse diyordu. Ama şimdi Akif amcayla anlaşma yaptık. Benim dışarıya çıkmama izin verecekmiş.
Ya o da seninle şey çok istiyordu aslında bizim vakit geçirmemiz ama zaten durumu biliyordu o yani.
Babama da söylemeyecekmiş. Zaten babam uyuduğu için şimdi bilmeyecek. Hadi gel.
Tamam hadi gel. Bu arada bu karavan var ya çocuklar için yani 10 yaş üzeri çocuklar kullanabiliyor karavanı öyle.
Hadi gel, ben hızlı kapıyı açıyorum. Hemen açtım, gel.
Sırf babam bizim ikimizin kullanabilmesi için 10 yaş üstü için aldı. Dur karavanı ben getireyim, uzağa park ettik.
Akif amca ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Bir ay, 1,5 ay boyunca kankalarımda kalacağım. Kızım bence çok iyi yapıyorsun. Vallahi hep canı sıkılıyordu evde. Çok teşekkür ederim.
Hadi kanka gel gel.
Bay bay. Oo, karavan çok büyük. Bay bay. Sizi çok özleyeceğim.
Bin canım benim. İstediğin yere oturabilirsin. Gönlünce takıl.
Yayılacağım.
Zaten kankacığım ama yol böyle okulun yanında ya.
Yayılacağım.
Biz daha uzağındakine gitsek daha iyi olmaz mı ya? Lafı dinleyelim ya.
Daha iyi olur. Hem de ailem beni bulamaz. Çünkü anneme demiştim kaykay pistinin orada diye gidebilir.
Aa daha iyi ya. Dur şöyle. Kankacığım bizim gideceğimiz kamp daha da gelişmişi.
Daha da gelişmiş mi? Hemen gidelim.
Evet. Tamam.
Çadırları falan aldın mı?
Hı,
Ben yapay yatakları aldım.
ben çadırları aldım, marshmallowları hazırladım. Arkaya da senin ve benim eşyalarımı koymuştum zaten. İstediğin seninmiş gibi takılabilirsin yani. Sorun yok.
Dikkat et.
Yok yok zaten bunun ehliyetini almıştım sırf sürelim diye.
Yok yok, şeyin tarla vardı ya yanında.
Yok ya bir şey olmaz. Hemen gidelim ya. Çok iyi eğleneceğiz ya. Hiç izin vermiyordu babam.
Hadi gidelim.
Bence izin vermesi gerekiyor.
Evet.
Sen artık büyüdün ya. Biz sanki restorana gidelim diyoruz ya. Özel koruma var da gel.
Sanki diyoruz ki 90 yıl biz dışarıya çıkacağız, yaşlandığımızda geleceğiz diyoruz. Sanki evden kaçıyoruz ya.
Aynen. Yani o kadar uzun da sürmeyecek.
Kanka yine bir tur geçtin böyle döndün.
Ha, yeni. Geldik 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 şuradaki.
A kanka.
Yenisi çıktı burada.
Bir tuş var orada. Çok güzel bir yazı çıkıyor bence. Ya uf, canım çok sıkılmaya başladı.
Geldik geldik hemen.
<gasps> Roblox Edanur kanalı yeni açılmış. Çok güzel. Bayağı videosu var. Bir saniye. Çok bayıldım. Hemen abone olup bütün videolarına like atmalıyım. Canımız sıkıldığında bunları izleyebiliriz.
Kankacığım bu arada karavanda da yatabilirsin.
Benim internetim var.
Bunu da söyleyeyim ama bence çadır. Bak burası araba park etme yeri. Hemen park edeyim dur.
Hemen ben çadırımı çıkarıyorum kanka.
Dur.
Ay kanka dur, ben bavulu şuraya koyayım. Heh, koydum.
Tamam kanka ben burayı kurdum ya, nasıl?
İyi yapmışsın. Şimdi hemen ben yatağımı da çıkarıyorum.
Dur ben başka kuracağım.
Pardon. Marshmallow'umu alıyorum. Kanka ya ben her şeyimi hazırladım. Hemen şuraya bir çadırımı kurayım.
Ben de kuruyorum ya.
Ben kurdum, nasıl olmuş?
Ay bayıldım seninki de mavi.
Yok ya, ben bunu başka bir yere kurayım. Nereye kursam?
Ben kurdum. İstersen benimkinde ikimiz de kalabiliriz.
Yok ya, ben de buraya kurayım.
Ben şu tarafı kurdum. Bence yan yana olsun ya. Sen de buraya.
Yok ya, ben bunun rengini değiştireyim. Rengini beğenmedim. Aa, yanına mı koyayım?
Evet bence yan öyle yapalım.
Nereye koyayım?
Bak şurası gölge hem.
Hem eğer gelirlerse de annem babam.
Bu arada burası...
Kırmızı bence çok güzel.
Evet. Bu arada burası paralı. Ben parasını ödedim. Bu alan bizim, diğer alanda kullanabiliriz ama kimse olmazsa. Ama orada herhalde birileri var ki çadır var orada. Bak burası bizim, çok güzel.
Ben yatağımı kaldırıyorum.
Ay mor. Çok güzel. Bak benimki de böyle.
Yatağımın yerini değiştirmek istiyorum.
Bu arada burası çok soğukmuş. Ben daha yeni fark ettim. O yüzden ben uzun kollu giyeceğim. Şeyde karavanda vardı. Dur alayım. Çok üşüdüm ben. Akşam da olacak şimdi birazdan zaten.
Oy ben... Of kanka, sen benimkini koyar mısın ya? Ben düzgün koyamadım.
Oh.
Hiç böyle nasıl dursa diye.
Kanka ya sana bir şey diyeyim mi?
Ben hemen üstümü değiştiriyorum kanka. Lütfen camları kapa.
Ben de. Yok yok. Hemen kapatırım şimdi.
Hemen kanka camları kapa da üstünü değiştireyim.
Tamam.
Gel kanka marshmallow yapalım.
Tamam kanka bence şuradakini de yapalım. Bak orada ışık var. Daha güzel. Buradaki ışık pek iyi değil. Birileri geliyor.
Bence buradaki daha güzel. Ben burada kızartacağım.
Tamam. Bu arada rahatsız olursan karavandaki yatakta yatabilirsin.
Ay burası başka benimmiş. Pardon.
Evet kiralanıyor.
Karıştırmışım. En iyisi burada yapabiliriz.
Burada.
Hemen ateşi yaktım.
Bak rahat edemezsen çadırda falan karavana geçebilirsin.
Tamam.
Orada. Bu Beren nerede? Yine mi? Yine mi? O kankasıyla hep kaçıyor zaten. Eşim de bana bahsetmişti bunlar kampa gitmek istiyor. Ben de hayır dedim demiştim. Ben de iyi yapmışsın demiştim. Nerede? Bunlar ikisi bir olup kaçtılar. Hiç Akif de söylemiyor bana bak bunları. Bu kesin Akif'in parmağı var. Çok sinirliyim şu an. Aa!
Ahmet Bey.
Akif, sen biliyorsun.
Beren nerede ben bilmiyorum da. Sanırım arkadan kaçtılar. Şu kızlara gıcık oluyorum ya.
Polise hemen ihbar veriyorum. Alo, 155 mi? Çabuk kızlarım. Kızlar kayboldu. Çabuk gelin.
Evet arkadaşlar, burada play'imiz de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.